Hello. Dün akşamdan sonra ben unutmuşum. Otele geldik falan, direkt uyuduk zaten. Güzel bir geceydi. Çok da bir şey paylaşamadım zaten. Çekemedim de, aklıma da gelmedi açıkçası.
Nereye gidiyorsun?
Şimdi nereye gideceğimizi bilmeden yola çıktık.
Bir yerde dur da çöp.
Plaj bakacağız. Dün beach'teydik, bugün plaja gidelim dedik. Daha rahat takılırız. Öyle yani. Size yüzüğümü göstermek isterdim ama yüzüğüm bir tık büyük geldiği için hiç takmıyorum. Ama var gibi hayal edin şurada. Öyle yani. Artık bir tık böyle bir, bir, biri bir böyle şey oldu. Büyüdüm birazcık. Bunlar da hep benden gizli gizli işler çevirmişler. Allah Allah. Makbule Özel bunu nasıl anlamadı? Bir Kleopatra tarafına gibi gidelim bence.
Ona göre ne?
Bir bakalım.
Nerede Kleopatra?
Çatırlık mıydı?
Çark.
Çark.
Çark plajı.
Çark farklı yer, Kleopatra farklı yer.
Ha, adamın dediği tarafa gitmeyelim o zaman. Çok dalgalı olur dedi ya.
Onları demedi. Kleopatra güzel olur dedi. Bir de dedi Çark güzel olur dedi.
Anladım canım. Merhaba. Biz Zıttırı Vıttırı plajına geldik. <laughs> Bu plajın adı ne? Çark plajına geldik. Çok rüzgar var. Ama deniz çok güzel gözüküyor. Ama çok rüzgar var. Dediğim gibi. Anneciğim bu çok susamamış mı? Serçeye bak, ağzı açık geliyor. Gel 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 gel. Şimdilik buradayız. Büyük ihtimalle bir yarım saate kaçacağız. Neye bakıyorum? Serçe de bana bakıyor. Okan ağzına baksana serçenin. Susamış mı bu? Su var denizden içsin. Allah'ım yarabbim. Çok tuzlu diye mi acaba? Biz büyük ihtimalle burada bir yarım saate kadar gideriz çünkü çok rüzgar var, kum çok rahatsız ediyor. Böyle bir su sporları var. Su sporları yapmak istiyorum. Biliyorsunuz çok sportif bir insanım. O yüzden bir su sporu yapmak istiyorum ama çok pahalı. Bakalım on dakika için beş yüz lira diyorlar. Var ya, parayı kırıyorlar burada, ben size söyleyeyim yani. Alaçatı'da mekan açacağım. Yarım saat demiştim değil mi? on dakika dayanamadık ve kalktık. Biz dünkü geldiğimiz beach'e geldik tekrar. O kadar sıcak ki. Düne göre yanıyor, kavruluyor yani ve buradaki şemsiyeler e, makrome. E, güneşi kesinlikle korumuyor. Gölgede de yer yoktu. Neyse kalkam geldi. Aşırı sıcak. Bugün umarım e, bayılmayız sıcaktan. Biz hiç farklı bir şey yapmıyoruz şu anda. Oturuyoruz, güneşleniyoruz, denize giriyoruz. O yüzden şu an çok fazla bir şey çekemiyorum. Akşam Panayır'a gideceğiz. Orada büyük ihtimalle bir şeyler çekerim. Böyle şu an durumlar. Çok sıcak ya. Bu sefer hazırlanırken video çekerim artık. Dün unuttum çünkü çekmeyi ve en önemli bir günde. yirmi Temmuz. yirmi Temmuz hangi gün aşkım?
Benim cesaretimi toplayıp.
Evlenme teklif ettin.
Evet.
Ya biz evleneceğiz mi şimdi? Allah Allah. Uyuyan güzel, uyan güzel aç gözünü, söyle aşıkın sözünü. Benim ay kızım sultanım, diloley loley diloley loley.
Usta günaydın usta.
Oley loley loley. Biz beach'ten çıktık aşkım. Ay çok rüzgar var, sesim geliyor ama Domino's'a gidiyoruz. Çünkü canımız pizza istiyor. Ben artık Almanca oldum. Böyle konuşuyorum. Ne yiyeceğiz?
Çökeyim biraz daha ben dur. Gel.
Kitap okuyoruz. Bugün de bilgili.
Kabul.
Şimdi karışık normal mantarsız mı? Bol malzeme olsun mu yoksa şey mi? Süper olsun. Süper olsun. Süper olsun yiyelim mi?
Ben ekstravaganza yiyeceğim.
Aşkım bir tane yiyecektik hani.
Küçük iki tane yiyelim.
Bunda ne varmış? Pizza sosu, mozzarella, pepperoni, cama sosu, misam, E bunda ne farkı var?
Küçük orta.
Küçük boy çok küçük bu arada. Genel.
Biliyorum biliyorum.
Çok mu küçük? Ne kadar boyutu?
Bir gösterebilir miyiz küçük boya bak?
İstersen bunu alalım başka. Ee, hamurlar ince olursa seviniriz bir de ya.
Aa çok açım. Çok açım. Kahvaltıylayız ya.
Şey yok. İki söyledim koladan bir tane. Nasıl? Sprite içelim.
Çok yakışıklısın biliyor musun?
Teşekkür ederim. Sen çok güzelsin.
Gözüme bir farklı geliyorsun artık. Bey.
Yüzük bekliyorum ben de. Oğlum masayı biraz böyle çektim.
Beni, beni, beni bana diye. Dostlar, dostlar. O kadar yorgun hissediyorum ki. Aa, kaşlarımı taramıştım, elledim. Neyse. Geldim, duş aldım. Şimdi bir makyaj yapacağım. Ya deniz o kadar yoruyor ki ve o kadar sıcaktı ki size anlatamam. Mal gibiyim şu anda. Çok bir şey yapmak istemiyorum zaten. Yarın döneceğiz galiba. Niye enerjim böyle oldu? Nazar mı değdirdi lan bana insanlar? Yok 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 yok. Neyse işte yorulduk bugün. O yüzden böyle halim kalmadı açıkçası. Belki makyaj yapınca kendime gelirim. İnşallah gelirim. Şık giyinecektim, vazgeçtim abi. Rahat giyineceğim çünkü gerçekten yorgunum. Uğraşamam. Yeto. Yeto. Şimdi saçımı yapacağım. Ben bir saçımı yapıp geleyim hemen. Sonra devam ederiz.
Aa, insanlara bak.
Bak buraya bak nasıl hüngür hüngür ağlıyor.
Ben hazırlanırken çekemedim çünkü mal gibiydim ama kombinim.
Evet evet kanka.
Okan'ın gömleğini giydim. Bunu ben çalacağım Okan'dan çünkü çok güzel. Şimdi çıkıyoruz, Panayır'a gideceğiz. Öyle durumlar böyle şu anlık. Aşırı yoruldum gerçekten. Bu tatil beni aşırı yordu. Neden bilmiyorum ama.
Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Haydi.
Sen de kendine bak. Konuşuruz yine uzun uzun. Neyse işte ne, ne diyordum? Panayır'a gideceğiz. Hazırlandım. Şöyle ayakkabılarımı giydim. Şortumu giydim. Bu. Bu kadar. Vallahi daha fazlasını yapamam. Yoruldum çünkü. Yandım kız değil mi? Yanmışım. Yandım yani. Yüzüğüm de burada. Büyük geldiği için takamıyorum. Neyse.
Sen ne zaman döneceksin?
Ah. Uykum var. Aa, çok güzelim kız. Baksana maş.
Tamam.
Bir buçuk bavulla gelip sevgilisinin gömleğini giyen o kız.
Şu an ilk defa ya ben de İzmir'deyim. Bir, e, buradan buraya seksen
Geldik. Uy. Burası aşırı tatlı bir yer. Lole lole. Buraya ben ilk defa geliyorum bu arada. Ve fiyatlar bence diğer yerlere göre uygun. Mesela bat söyledik. Bat ne kadar? yetmiş beş mi?
Aha.
yetmiş beş T L.
Patates elli lira.
Patates elli T L. İşte Miller seksen beş.
Trüf, trüflü istersen yetmiş lira patates.
Trüflü patates kızartması çok güzel bu arada. Denemediyseniz deneyin. O da yetmiş beşmiş. Bence gayet uygun yani. Ki burası şey değil böyle. Daha çok gençlerin olduğu bir yer ve hani oturup sohbet muhabbet edebileceğiniz bir yer. Gelebilirsiniz.
Biz Panayır'dan çıktık. Çünkü aşırı esiyordu. Port tarafında orası. Şu an çarşıya geldik ve hava sıcak. Donduk orada ya. Başıma ağrı girdi yani. Ben Banu Berberoğlu gibi konuşuyorum. Şimdi ne yapacağız bilmiyoruz. Bakınacağız. Ya burada Luna Park falan yok mu? Biz Luna Park'a falan gitsek eğlenceli olmaz mıydı ya?
Yok bir şey aşkım, seni ne kadar sevdiğimiz için.
Ne dedin tekrar söyle.
Ha, bugün Ebru Yaşar varmış burada, Şerife Alaçatı. Serdar, Or- Serdar Ortaç da varmış kanka.
Aa, ben şu abinin şemsiyesinden istiyorum. Kafaya takılan. Çok iyiymiş. Kafasına takmış gerçekten. Ben de istiyorum.
Satmıyor ama.
Evet satmıyor, ben de istiyorum. Şurada kendi karikatürümü sekiz bin beş yüz T L çizdirmem yok mu? Yok. Çünkü sekiz bin beş yüz T L'm yok. Crocs'uma pin alacağım. Pin gördüm. Crocs'uma pin alacağım mı? Wow. Ne alayım?
Fenerbahçe Spor Kulübü. Hiçbir şey yok. Farkındaysan.
Şöyle tutayım, en son seçerim. Uy. Şunu beğendim.
Tamam.
Tut bakayım benimle şunu. Bu. Bu da güzel bence. Barbie mi ben? Minyon. Aa.
Kanka müzik var ama.
Hangi bağlayayım? Hangi bileğine?
Bu şey gibi evlenen kızların şeyini gelinliğine bağlıyorlar ya.
Al bağla.
Ne yapıyorsun?
Baş.
Böyle mi bağlayayım direkt? Bak Fatih kendine göre seçiyor. Al sen de bunu kendine göre seç. Biz bir kağıttan.
Şimdi waffle yemeye geldik. Şöyle yaptık. Menüleri göstereyim size. Böyle. Bakalım tadını çok merak ediyorum. Böyle bir yer. Caramel Waffle House. Sokak böyle. Neresi olduğunu bilmiyorum tam. Open. Open'ı görün gelin. Geldi canım. Yiyorum. Yiyorum.
Saç rengini değiştirmiş diyor öyle olmuş.
Hmm.
Yoksa yüzü aynı kızın.
Lezzetli meyveler çok güzel.
Nereden be? Haydi. O şeyi e...
Ne kardeşim var.
Böyle mi?
Evet. Waffle'ımızı yedik. Çok yorulduk üç gündür. Denize git, akşam dışarı çık. Denize git, akşam dışarı çık. Yiyordu. Bilekliğime bakın. Okan'ı da aldık. Çünkü aşk. Love yani aşk. Buradan da nereye geçeriz bilmiyorum. Görüşürüz.
<laughs> Ne yapıyorsunuz? İnanamıyorum. Ne konuşuyorsunuz acaba şu anda? Hello. Dün gece en son Waffle'cıda görüştük. Şimdi otelden çıktık. Çarşıya gidiyoruz. Bir kahve falan içeceğiz. Hediyelik eşya falan bakacağız. Çok sıcak. Magnet dünyası. Magnet dünyası. Bunu mu alacaksın?
Hı.
Şunlar çok güzel. Bunlar da çok güzel.
Bir tane alaçatı alalım.
Bir tane alacağım.
Hangisi?
Bunu al. <laughs> Çok güzel. Değil mi Fatih?
İçeride neler neler var.
Bu mu güzel?
Aksu.
<laughs>
İçeride neler? Bırak, açamıyorum ki.
Aa. Aa. Aa.
Allah belanı vermesin.
Oo, le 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 le. Ne yapıyorsun? Aa. Bu güzelmiş değil mi?
Evet güzelmiş. İstersen alabiliriz onu. Ya bunu kendinin yanına koyacaksın.
Kendim yanıma nereye koyacağım? Başucuma. <laughs> Şu tokalara bakar mısınız? İnanamıyorum. Aa, alsam mı? Bu arada biz bugün dönüyoruz, söylemiş miydim? Şu askılar çok güzel ya. Çelik mi bunlar?
Çelik efendim.
Aa bak.
Evet, çok güzeller bak.
Çok güzelmiş bunlar. Burçlara göre kolyeler var. Yengeç nerede? Burada bir sürü taş var. Mesela şey var böyle, hangi taş sizi kendine çekiyorsa o taşı almalıymışsınız. Çok garip değil mi? Mesela beni hangisi çekiyor şu anda? Akik. Çok güzel. Hey. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Hey. İnanılmazlar. Of. Şu yansımalara bakın. Hey.
Burası böyle bir yer. Bakmak isterseniz gelirsiniz. Şimdi bir antikacıya geldik. Şöyle fincanlara bakıyoruz. Aşırı güzel fincanlar var. Çok güzel. Ne be, çok güzel ya. Çok güzeller gerçekten. Şu tabaklara bakın. <gasps> Şu fincanlara bak Allah aşkına, ne boş. Çok güzel, çok güzel. Bayılacağım gerçekten. üç yüz ile bin arası değişiyormuş fiyatlar bu arada. Şöyle bir dükkan. İnanılmaz güzel şeyler var. Vay. Şimdi gezdik gel eh, gezdik geldik. Baktık ne alalım falan diye birkaç bir şey karar verdik. Şimdi Okan'la Fatih'le tekrar geri döneceğiz. Bir Magnum falan yiyelim dedik ya. Burada Magnum'un şubesi var. Hediyelik eşya alıp Magnum'umuzu yiyip belki kahve içeriz, Türk kahvesi. Çok güzel yerler gördük. Sonra yola çıkacağız. Tatilde bu kadardı. Keşke bitmeseydi. Merhaba. <laughs> Bakın bir takipçimle karşılaştım.
Merhaba.
<laughs> İlk defa yapıyorum bu arada bunu. İlk defa bir takipçimle.
Gerçekten mi? Ay çok şanslıyım o zaman. Bakmış çok tatlı bir insan. <laughs> Çeşmeye çıkın çıkın gelin Çeşme'ye.
Teşekkür ederim. Evet, burası neresi bu arada, gösterelim biz.
Çeşme Çarşı.
Şöyle çekeyim. Böyle bir yer. Çok güzel. Haydi çekilelim.
Sevgiler.
<laughs> Haydi çekilelim, burada da bu böyle dursun.
Ay ünlü oldum.
Sen fotoğraf çek oradan.
Tamam çekeyim.
Hı, çok güzel oldu.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Görüşürüz. Bana bileklik hediye ediyor. <laughs> Şöyle göstereyim size buraya bakın. Çok güzel takılar var. Böyle.
Kendimiz yapıyoruz.
Kendiniz mi yapıyorsunuz?
Atölyemiz var. Atölyemizde yapılıyor.
Aa, çok güzeller ama. Vallahi hiçbir fikrim yok. Şöyle takayım dur. Hı.
Size şans getirsin.
İnşallah. Çok teşekkür ederim hediyen için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Çok teşekkür ederim. Benim fotoğrafı paylaşıp etiketle. Tamam. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Bay bay. Şimdi Magnum'a geldik. Şöyle.
Evet. Badem.
Ben ne alacağım? Siz karar verdiniz mi?
Şey alayım. Karışık çikolata.
Ben söyleyeyim. Brownie alacağım. Badem. Evet. Bir de kırmızı çikolata parçaları.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi tekrar bu dükkana geldik. Burada istediğiniz fincanla kahve içebiliyorsunuz. Nasıl seçeceğim? bin beş yüz tane. Ne bin beş yüz be? yüz bin tane burada fincan var. Çok güzel ama yani fincanları görmeniz lazım. Ben burada kayboldum. Ne seçeceğim? Hangisini seçeceğim? Seçtin mi aşkım sen? Çok kararsızsın değil mi? Ben karar verdim. Evet. Bir tatil geçmiyor ki uçuk çıkartmayayım. La havle ve la kuvvete ya.
Öncesi de vardır mutlaka yani, evet.
Çok güzel. Güzel bir meslek. Burada seçtiğiniz fincanlarla, dükkandan istediğiniz herhangi bir fincanla burada kahve yapılıyor. Çok teşekkürler.
Servis tabaklarıyla kahve.
<laughs> Normalde şuraya oturuyoruz. Ama çok güneş var diye biz yan mekana geldik, oturduk. Şöyle bir yer.
Sigara içiyorsanız arkadaşlar günlük olarak
Tamam.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet, Alaçatı tatilimiz bitti.
Daha bitmedi.
Bitmedi daha. Fa- ne bile bakıyor bir şeyler. Evet. Hediyelik eşyalar aldık. Bir de ben kendime hasır terlik aldım. Nomadik orijinal almak zorunda kaldım. Çünkü e, anlatacağım sonra. Nasıl bir tatil aşkoş?
Güzel, yorucu.
Evlilik teklifi falan.
Ha. Onlar hala aradan halloldu.
Çok sıcak. Saat kaç şu anda?
Çeyrek. Geç kaldık aslında.
Saat dört çeyrek. Yola çıkıyoruz. Silivri'ye yolcusu kalmasın. Şarjım bitiyor. Neyse ki diğer şarj aleti.
Kapat o zaman. Silivri'de kapatırsın diye.
Evet. Biz yola çıktık. Alaçatı vlogu burada son buluyor. Neyse. Tekrar güncellemeye çalışacağım ama uyuyabilirim. Çünkü üç gündür aşırı yoruldum. İnşallah devam eder. Yolculuk boyunca çekerim yani. Şimdi yola çıkmış bulunuyoruz. Kemerlerimizi bağlayalım.
Bu ne trafik? Bu ne trafik? Bu ne trafik? Bu ne trafik? C.
Dur ya.
Güneş nasıl vuruyor var ya. Of. Yandım yine yandım. Arabada yandım. Saçıma başıma bak. Ay. Saat altı buçuk ve nasıl sıcak biliyor musunuz? Çok fena. Gitsin artık. Güneş gitsin, mahvoldum. Mahvoldum, arabada yanıyorum.
Sabaha kadar sever beni Romeo, Romeo, Romeo.
Sesiniz çok güzelmiş, şarkıcı mısınız?
Yok, tamirciyim ablacığım. <laughs> Allah.
Ayvalık'a geldik. Dönerken böyle birkaç yere uğrayıp öyle döneceğiz. Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimler?
Burası cennet tepesiymiş.
Cennet tepesi miymiş? Wow. Oo. Şuraya bak. Ne kadar güzel gözüküyor. Hello, biz Ayvalık'a geldik yemek yemek için ve emin olamadık nerede ne yesek diye, o yüzden Köfteci Yusuf'a geldik. Burada yemek yiyip yolumuza devam edeceğiz. Baksanıza nasıl yanmış.
Rahatın mı?
Ya bir kere de çıkması şaşıracağım gerçekten ya. Öyle yani. Okancan'a bakın ama. Okancan, Okancan, Okancan.
Üstüne limon sıkmak ister misin?
Sıkmak isterim. Öyle bakarsan sıkamam.
Sol elim hafif yapamıyorum işte, güçsüzüm. Al. Ne bakıyorsun? Al.
Oğlum burada ne var lan böyle?
Biz şimdi çıktık. Biz yemeğimizi yedik. Bir de çay içtik. Şimdi dönüyoruz. Artık koltuk girl. Hoş sinirli. Çık çık çık. Bu sene de bekar gezelim. Neyse dostlar. Büyük ihtimalle uyuyacağız.
Hizmetimiz mi var abi? Açayım mı?
Yani ben uyuyacağım. Ne boş konuşuyorum. Uyuyacağız. O yüzden evde görüşürüz. Eğer konuşabilirsem orada kapanış yaparım. Eğer konuşamazsam şu an kapatayım. Umarım bizim tatilimizi izlerken eğlenmişsinizdir.
Akşam çok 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 koyu var sanırsam burada.
Biz çok eğlendik.
Galiba bak mıydı burası?
Aynı zamanda yorulduk. Ama çok güzel bir tatildi.
Hayvanat bahçesi.
Benim için çok özeldi çünkü. Nedenini biliyorsunuz. Böyle müthiş oldu.
Adamın babakları.
Öyle yani.
Ayağa çarptı araba.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın, tamam mı? Yorum da atın. Uykum geldi, uyuyor. Hadi. Sizi seviyorum. Bay bay.